Yetti artık, beni kimse sevmiyor. Ben şimdi tüm herkese saldıracağım. Ezilen klonların intikamını alacağım. Ezilen klonların intikamını alacağım.
Babacığım ben okula gidiyorum, görüşürüz.
Görüşürüz oğlum, derslerine iyi çalış.
Merak etme anneciğim, en iyi notları ben alacağım. Hadi görüşürüz.
Benim canım oğlum. Seni çok seviyorum oğlum. Sana bir şey olursa ben yaşayamam oğlum.
Evet aşkım, ben de çocuğumuzu çok seviyorum. Umarım okulda başarılı olur.
Benim oğlum her zaman en iyisini yapar.
Yaşasın ya, tekrardan okula döndüğüm için çok mutluyum.
Dur bakalım seni maymun.
Ne, maymun mu? Ben maymun değilim bir kere. Ben King Kong'um, anladın mı?
Ve şunun tipine bak, maymuna bak ya. Ulan ben sana maymunsun dediysem maymunsun.
Hayır, ben King Kong'um. Maymun falan değilim, anladın mı? Maymun senin babandır.
Ne, sen bana maymun mu dedin? Şimdi bittin sen. Ezilen tüm klonların acısını senden çıkaracağım.
Hayır, bırak beni, bırak, yardım edin. Anne, baba, yardım edin.
Seni öldüreceğim. Sonra da şehirdeki herkesi öldüreceğim. Hepinizi tek tek avlayacağım. Sonra da bu şehri ele geçireceğim.
Arkadaşlar iyilerin ve kötülerin savaşı başlıyor. Siz iyilerin yanında mısınız yoksa kötülerin mi? İyilerin yanındaysanız abone olup like atmayı sakın unutmayın. Kötülerin yanındaysanız zaten hiçbirini yapmanıza gerek yok.
Çocuklar geç kalan var mı bakalım? Geç kalan var mı? Söyleyin, yoklamayı alacağım şimdi.
Öğretmenim, King Kong bebek gelmedi bugün okula.
Vay hergele vay. Onu bir sınıfta bırakayım da görsün o. O maymun evlat, o maymun suratlı çocuğu bir daha görmek istemiyorum. Onu sınıfta bırakacağım.
Öğretmenim belki başına bir şey gelmiştir ya, hemen kızmayın öyle.
Ben onu bunu bilmem. Benim sınıfıma geç kalanlar dayak yemeyi hak ederler.
Valla öğretmen valla beni bir kere dövdü. Ben bir daha hiç geç kalmadım ya. Çok sert dövüyor ya.
Aynen öyle tırrek. Geç kalanları çok sert döverim. Kulağından tavana asarım.
Öğretmenim bugünkü dersimiz ne?
Evet öğretmenim, bugün ne öğreneceğiz?
Bugün size çok güzel bir şey göstereceğim. Uygulamalı bir ders yapacağız. Hepiniz bahçeye gelin bakalım.
Öğretmenim çıktık bahçeye, ne yapacağız? O arkanızdaki ne?
Evet çocuklar, bu yanımda gördüğünüz şey bir trambolin. Bu trambolinin üzerinde en yüksek zıplayana en yüksek notu vereceğim.
Valla çok güzel bir derstir ya. Valla ben en yükseğe zıplarım ya.
Vay canına, ben hiç trambolin görmemiştim.
Evet çocuklar, ilk önce ben nasıl zıplayacağınızı göstereceğim. Çok yükseklere zıplayabilirsiniz bu trambolin sayesinde. En yükseğe zıplayan 100 puan alır.
Yaşasın be, umarım ben en yükseğe zıplarım.
Evet çocuklar, bunun üzerine çıkıyorsunuz böyle, sonra zıplamaya başlıyorsunuz. Aynen böyle. Zıpla zıpla. Evet işte bu. Bakın ne kadar yükseğe çıkıyorum. Yuhuu! Woohoo!
Vay canına öğretmenim, uzay Çıkacaksınız.
Gerçekten de çok yükseğe zıplıyorsunuz öğretmenim ya. Ben de yükseğe zıplayacağım. En yüksek notu ben alacağım.
Valla ben şimdi buna zıplayacağım. Kuş gibi uçacağım.
Yuhuu! Nasılım çocuklar? Yuhuu!
Demek orada eğlenirsiniz ha. Sizin gününüzü göstereceğim sersemler.
Evet çocuklar, nasıl yükseğe zıpladığımı gördünüz. Şimdi kim zıplamak ister bakalım?
Öğretmenim ben.
Valla ben zıplamak isterim.
Hayır ben.
Neyse o zaman sıradan alalım. Gel bakalım Ferdi, gel oğlum.
Yaşasın. Zıplıyorum öğretmenim, izleyin beni. Hoppa çok iyi. Hoppa öğretmenim bakın. Yaşasın. Zıpladım öğretmenim, nasıldım?
Vay canına, aferin oğlum. Gerçekten de yükseğe zıpladın. Sana 80 puan veriyorum.
Yaşasın, 80 aydım.
80 ne ya, o da bir şey mi? İzle beni, 100 puan alacağım şimdi. En yukarı zıplayacağım.
Arda gel bakalım oğlum, zıpla bakalım.
Tamam öğretmenim, geliyorum. Hoppa, ne kadar da iyiyim ya. Ben zıplamada çok iyiyimdir. Bakın bulutlara çıkacağım şimdi. Evet, çok yüksek ya. Evet, yaşasın. Uçuyorum resmen. Bu ne?
Seni yakalayıp öldüreceğim. Gel buraya. Seni yakalayacağım. İşte seni havada kapmışım, kuş gibi yakaladım.
Hayır, ne oluyor ya, bu da kim? Aa, bırak beni.
Öğretmenim Ayda'yı yakaladılar.
Arda dayan kardeşim, dayan, kurtaracağız seni.
Evet Ayda, öğretmenimiz kurtaracak seni şimdi.
Lan bu ne böyle, dev klon kaçın anneciğim.
Öğretmen kaçtı ya, korkak öğretmen.
Sizin öğretmeniniz korkak. Sizi kaçıracağım.
Hayır, bırak beni. Aa, çok sıkıyor.
Görüşürüz sersemler.
Hayır oyamaz, Rüzgar kaçırdılar Ayda'yı.
Evet Ferdi, ne yapacağız bilmiyorum ya. Hemen gidip zengin ve fakir amcaya haber verelim.
Ula koca yaratık geldi, Allah'tan bizi kaçırmadı ya.
Ben babama söyleyeceğim. Benim babam Kerem komiser. Onları yakalayacak, merak etmeyin.
Hadi gidelim, yardım isteyelim.
Hayır, bırak beni dev klon. Nereye götürüyorsun? Mezarlığa niye geldik?
Mezarlığa geldik çünkü ben seni şimdi diri diri gömeceğim.
Ne, diri diri gömecek misin? Hayır ya, neden?
Hepinizden intikamımı alacağım.
Hayır Arda, seni de mi getirdi kardeşim?
King Kong sen de mi buradasın? Seni de mi kaçırdı?
Evet kardeşim, beni de kaçırdı. Bu kafese koydu.
Konuşmayın gerizekalılar, sizi şimdi gömeceğim.
Allah'ım sen bize yardım et. Diri diri görüyor bizi.
Evet kardeşim, diri diri gömülüyoruz. Hakkını helal et Arda.
Helal olsun King Kong. Sen benim en iyi arkadaşımdın.
Sen de benim can dostumdun kardeşim. Hakkını helal et. Cennette görüşürüz.
Sizi gömme vakti gelmiştir.
King Kong aşkım, çocuğumuz hala eve gelmedi aşkım.
Benim çocuğum nerede kaldı? Umarım başına bir şey gelmemiştir.
Aşkım çocuğumuzun başına bir şey gelirse ne yaparız?
Normalde okuldan dönmesi gerekiyor ama hala geri gelmedi.
King Kong aşkım kapı çalıyor, geldi çocuğumuz.
Allah'ım sana şükürler olsun. Oğlumun başına bir şey geldi sandım.
Aşkım hadi kapıyı aç, çocuk kapıda kaldı.
Geliyorum oğlum. Bekle canım oğlum. Canım oğlum. Lanet olsun. Burada kimse yok.
Nasıl yok aşkım, kim çaldı kapıyı o zaman?
Birisi buraya not bırakmış.
Aşkım ne yazıyor notta, notu oku.
Çocuğun öldüğü mezarlıkta yazmışlar. Hayır.
Hayır olamaz, çocuğumuz mu öldü bizim?
Ben mezarlığa gidiyorum. Çocuğumuz ölmüş olamaz. Hayır.
Bekle aşkım, ben de geliyorum.
Dayan oğlum. Seni kurtarmaya geliyorum oğlum.
Oh be, bu yeni koltuklar gerçekten de çok rahat.
Fakir aşkım kapı çalıyor, kapıyı aç.
Hayır ya, ben uyuyorum, görmüyor musun? Sen aç.
Fakir hadi ben yemek yapıyorum, aç şu kapıyı ya.
Tamam ya, Allah Allah ya, bir uyutmadınız. Herhalde Arda okuldan gelmişti. Kim o? Allah Allah, kimse yok.
Fakir aşkım kim gelmiş?
Kimse yok burada aşkım. Herhalde çocuklar şaka yapıyorlar. Buraya bir not bırakmışlar.
Ne notu aşkım, ne notu?
Çocuğunuz öldü mezarlıkta yazmışlar. Allah Allah ya, kim yazdı bunu? Kesin ufaklıklar bize şaka yapıyor.
Aşkım ya gerçekse, ya gerçekten öldüyse çocuğumuz?
Allah Allah ya, ölmemiştir ölmemiştir. Gelip bakacağım.
Beni bekle, ben de geliyorum mezarlığa.
Arda dayan oğlum, geliyorum oğlum, geliyorum.
Hayır olamaz. Benim canım oğlum. Bunu sana kim yaptı oğlum?
Aşkım gerçekten de çocuğumuz ölmüş. <laughs>
Bunu sana yapanları bulacağım oğlum. Ben seni çok seviyordum. Benim canım bebeğim.
King Kong aşkım bunu kim yaptı çocuğumuza?
Bilmiyorum aşkım. Benim çocuğumu öldüren o şerefsizi bulacağım ve onu öldüreceğim. <gasps>
Hayır Allah'ım, ne olur gerçek olmasın, ne olur. Aa, bu ne? Arda olamaz canım oğlum. Kim yaptı bunu? Hayır.
Canım oğlum Arda.
Benim çocuğumu da öldürmüşler. Bunu kim yaptı?
Hayır ya, King Kong'ların da çocuğu ölmüş. Kim yaptı bunu? Onu bir yakalarsam öldüreceğim.
Aşkım çocuğumuza bak, yatıyor, ne kadar da masum.
Bunu kim yaptı? Kim? Arda'yı da öldürmüşler. King Kong bebeği de öldürmüşler. Ne yaptı bu çocuklar? Ben seni çok seviyordum oğlum. Canım oğlum.
Benim canım oğlum. Sen daha büyüyecektin oğlum. Doktor olacak, polis olacaktın. Sen daha küçücüktün oğlum.
Benim oğlum astronot olmak istiyordu. Ama genç yaşında öldü. <laughs>
Bunu çocuğumuza kim yaptı? Kim yaptı?
Arkadaşlar bunu bizim çocuklarımıza kim yaptı? Kim yaptığını biliyorsanız yorumlara yazın.
Canım kardeşim King Kong. Sakın üzülme kardeşim. Senin çocuğuna bunu yapanları bulacağız kardeşim.
Godzilla, beni bu kötü günümde yalnız bırakmadın kardeşim. Sen benim can dostumsun. Bunu kim yaptı gerçekten, onu bulmamız lazım yani. Başını sağ olsun. Eğer bunu yapanları bulursam çok fena yaparım yani ben.
Ben yaptım sersemler. Hadi Bana karşı gelin de sizi de öldüreyim.
Tövbe bismillah, bu ne böyle, bu tip ne böyle?
Valla ben seni de öldüreceğim Tepegöz.
Sen bana hiçbir şey yapamayacaksın, anladın mı? Benim çocuklarıma dokunursan seni mahvederim ben.
Ben senin çocuklarını kaçırdım, onları da öldüreceğim.
Ne? Benim çocuğumu mu kaçırdın? Şimdi sana gününü göstereceğim ben, gel buraya.
Şimdi değil Tepegöz, seninle savaşımız başlıyor. Seni mahvedeceğim.
Kaçma dedim, gel buraya, seni öldüreceğim. Artık sen benim en kötü düşmanım oldun.
Sen de benim düşmanımsın Tepegöz. Haydi bakalım hodri meydan.
Sen gerçekten benim düşmanımsın artık. Kaçacak delik ara kendine. Tepegöz. Bekle kardeşim. O bizim de düşmanımız. Hep birlikte olup kardeş gücüyle onu yeneceğiz.
Evet Tepegöz, size yapılan yanlış bana yapılmış demektir. Ben de yanınızdayım kardeşim.